Biz bu projede bin dokuz yüz yirmi bir yılında Türkiye'den ayrılan Hatay'ın bağımsızlık mücadelelerini ve Fransa'dan ayrıldığı süreç ve ondan sonrasını inceledik. Ben bundan öncesini anlatacağım, Mondros öncesini anlatacağım. Hadi başlayalım. Osmanlı orduları önce Filistin cephesinde mağlup olduktan sonra çoğu kuzeye ve Halep bölgesine çekilmiştir. Halep bölgesine çekildikten sonra oradaki Yıldırım ve o Yıldırım orduları grup komutanları padişaha telgraf göndermişlerdir Mondros'un imzalanması için. Ve Mondros imzalanmıştır. Bu da İtilaf devletlerine e, ülkenin her tarafını işgal etmek için hukuki bir sebep vermiştir. Ve bu sebepten dolayı İngilizler ilk olarak Hatay dört yola çıkartma atmışlardır. Ve bundan sonra da bütün Suriye, bütün Irak coğrafyasını işgal etmişlerdir. Ama e, Suriye, İngilizler sadece Irak bölgesini alıyor, Suriye coğrafyasını da Fransa'ya bırakıyorlar İt, ittifaklık gereği. Bundan sonra Atatürk önderliğinde milli mücadele dönemi başlıyor. Milli mücadele dönemi başlayınca da Kahramanmaraş'ta, Gaziantep gibi yerlerde Kuvayi Milliye hareketleri oluşuyor ve buralarda istenilen başarı elde ediliyor aslında ama Hatay'daki Hatay'da Kuvayi Milliye hareketleri istenilen başarıyı veremiyor. Bu yüzden de biz Ankara Antlaşması'nda o zaman içinde bulunduğumuz durumdan dolayı hem Ermenilerle doğuda hem de Yunanlarla batıda savaştığımız için güneyden feragat etmek zorunda kalıyoruz ve Hatay misak-ı milli sınırlarımızın dışında kalıyor. Aynı Batı Trakya gibi, Musul, Kerkük gibi, Batum gibi. Ondan sonra işte biz Lozan'a İsmet İnönü'yü gönderiyoruz. bin dokuz yüz yirmi üç yazı. Ondan sonra şeyler çıkmaza uğruyor. Anlaşmalar bir iki ay çıkmaza uğruyor. Devletler tam olarak anlaşamıyor. Devletler tam olarak anlaşamayınca Atatürk o sırada Adana'ya gezi yapıyor. Orada onu karşılayan otuz kişilik bir kadın kadın grubu oluyor. Diyor ki ey Gazi bizi kurtar diyorlar. Atatürk de diyor ki Hatay kırk asırlık, kırk asırlık Türk yurdu düşman işgali altında kalamaz. Eninde sonunda burası bağımsız olacaktır. Ve Hatay benim şahsi meselemdir diyerek burayı ileride ilhak edeceğinin mesajını veriyor.
Tabii ki de Atatürk tamamen Fransızların eline bırakmamak için imzaladıkları Ankara Antlaşması'nın içerisine de Hatay'ın Türklüğünü ve benliğini koruması için çeşitli maddeler yerleştirmiştir. Bu maddelerin doğrultusunda Hatay iç işlerine kendine has, dış işlerine Suriye'ye bağlı özerk bir bölge olmuştur. bin dokuz yüz otuz sekize kadar bu özerk bölge hali devam etmiştir. bin dokuz yüz otuz sekize doğru e, Hitler'in Avrupa'yı karıştırmasıyla İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vereceği anlaşılmıştır. Bunu anlayan Atatürk de siyasi ve diplomatik zekasını konuşturarak Hatay meselesini Milletler Cemiyeti'ne tekrardan ileri sürmüştür. Hatay, Hatay meselesi tekrardan ileriye sürdükten sonra da Hatay bir senelik bağımsız devlet olma sürecine girmiştir. Bu olma sürecinde de e, ilk ve tek Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen'dir. Tayfur Sökmen bin dokuz yüz yirmi üçten beri Atatürk'le işbirliği halindedir e, ve Hatay devlet olduktan, kendisi Cumhurbaşkanı olduktan sonra sürekli milleti teşkilatlandırmıştır.
Aynı zamanda Hatay Devleti'nin kendine has bir bayrağı da var tabii ki. E, bayrağının da Türk milletinin bayrağından farkı yıldızın içerisinin boş olmasıdır. Bu yıldızın içerisindeki boşluk Hatay Devleti'nin içinde bulunduğu boşluk durumunu e, Hatay halkının duygularını sembolize etmektedir. Bir senelik devlet olma sürecinden sonra Hatay Meclisi'nde oy birliğiyle Türkler, Türkiye'ye bağlanma kararı verilmiştir.
yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuz tarihine geldiğimizde ise Türkiye Büyük Millet Meclisi adına bir heyet Hatay'a geliyor. Ana, anavatana katılmasını kutlamak amacıyla. Atatürk Hatay'ın anavatana katılması amacıyla bir sürü çalışma yapmıştır. Gerek siyasi gerek diplomasi amaçlı. Bazen yumuşak bir tavırla, bazen de keskin ve sert bir tavırla bu çalışmalarını sürdürmüştür. Ayrıca Atatürk hiçbir zaman Hatay'a savaş amaçlı girmemiştir. Her zaman siyasal hukuka uygun bir şekilde Hatay'ı alma e, programına devam etmiştir. Ayrıca Atatürk e, sağlığını göz ardı ederek Hatay için çalışmalar yapmıştır. Doktorların dinlenmesi gerektiğini söylemesine rağmen doktorları dinlememiştir. E, uzun yolculuklara katılmıştır. Adana'ya, Mersin'e gitmiştir. Ayrıca uzun siyasal toplantılara da katılmıştır. E, Atatürk bildiğiniz üzere Sakarya Savaşı sonrası Gazi unvanını almıştır. E, hayatının son dönemlerini ve hasta, e, hastalığını da göz önünde bulundurursak, yani sağlığını hiçe sayarak Hatay için bir çalışma yapmıştır. Hatay halkı da Atatürk'e duyduğu minneti göstermek amacıyla Atatürk'e Hatay Şehidi unvanını vermiştir. Geçen sene Hatay'da olan deprem sonucu Hatay ve e, Hatay Meclisi yıkılmıştır. E, Hatay'ın büyük bir çoğunluğu da yerle bir olmuştu bildiğiniz üzere. Biz e, Hatay'ın eski günlerini çok kısa bir süre içinde geri kavuşacağına inanıyoruz.